Hepinize merhaba, bugün sizlerle birlikte T N T oyunlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gerçi kaldığımız yerden demeye gerek yok çünkü her, her bölüm hani farklı farklı T N T Games'lere giriyoruz. T N T Games, T N T oyunları ama bu T N T değil. Bu Wizards ne iş? Biz gene en sevdiğimizden başlayalım. T N T Tag'den başlayalım. Bu sefer Wizards'ı da oynayacağım. Ee, tek olduğumdan dolayı Wizards, e, gene gider ya. Wizards çünkü aslında keyifli bir mod ama ne bileyim ya, tam tek, tam da bizlik değil, ne bileyim işte bayrak kap, işte büyü at falan. Bize daha böyle şey şeyler güzel oluyor işte Spleef, işte T N T Tag. Böyle aksiyonu bol kaçıyorum ben. Kaç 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 kaç. Pusuya mı yatsam, topuklasam mı? Pusuya mı yatsam? Burada yalnız çok pusu yapmalık çok yer olduğundan dolayı sanki pusu yapabilirim. Dur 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 dur. Neredeydi bizim mekan? Bir yerden tepeye çıkıyorduk. Aha da bu var valla. Çok güzel. Çok güzel. T N T oyunları. T N T oyunları. Bu T... Lan. Aa, bu değil. Niye aşağı atıyorsunuz lan birbirinize? Sarp kaç. Oo, parkur. Tamam. Şş, hayır hayır. Düş aşağı. Düş aşağı. Düş aşağı. Çık git. Çık git. Çık git. Dur. Dur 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 dur. Çık git. Oo. Oo. Şş, burası sadece benim ulan. Oha, oha. Ulan eşek herif. Lan çık git. Oha, oradan nasıl önüme geçtin ya? İşte bu nasıl bir şey? Bu hack mi yoksa nasıl bir şey yani? Ben öndeydim, herif nasıl benim arkama geçiyor ya? Bak bak bak. Ben bunu düşürmüştüm, şimdi o beni düşür. Ah, ah, T N T, T N T. otuz dört saniye. Dur. E kaç. Kaç Sarp. Kaç. Allah aşkına gelme. Kaç. Kaç. Kaç Sarp. Kaç. Kaç. Konuşamıyorum şu an. Konuşamıyorum. Konuşamıyorum. on bir saniye. İlk turdan elenemem. Kaç. Ah! Eşek sıp. Allah cezanızı vermesin. Herif beni kovalıyormuş ya. Ayıp be. T N T Run'da affetmeyeceğim ama. T N T Run'da affetmeyeceğim. Hem de on iki kişilik var ya. Of, acımayacağım. Acımayacağım, bunu kaybetmeyeceğim. Yani önce size söyleyeyim yani.
Çünkü demin ilk turdan gittik ya, şaka gibi. Normalde T N T Tag'te de yani böyle biraz biraz iyiyiz yani. Hoşuma gitmedi bu iş. Hadi bakayım. İnşallah bunda birinci oluruz ya. Tamam. Tamam. Dikkat. Millet düşecek birazdan. Sarp sen düşmeyeceksin. Oradan bir adamı düşürdün galiba. Tamam Sarp. Süpersin oğlum. Süpersin. Süpersin, süpersin, süpersin. Hala tepedesin. Allah seni. Allah seni ne yapmasın. Benim geçtiğim yerlerden geçiyor. Çıldırtıyor beni ya. Dur. Dur. Bak ya. Dur, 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 dur. Tamam, hala iyi yerdeyiz bence. Lan! Az daha düşüyordum. Hop, hop, hop. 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 İşte bu. İşte bu. Süper gidiyoruz. Ah! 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 Tamam tamam tamam. Burada iyi. Burada iyi. <laughs> Ya değişik değişik sesler çıkıyormuş şeyde ya. T N T Run'da dur. Hayır. Ah! Oh! Tamam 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 dur. Hayır. La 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 la. Ah! Ah! İkinci oldum. Şaka mı bu? Gerçekten şaka. Gittim şeye düştüm ya. Gördünüz. Vay anasını be. Neyse. Sağ tarafta böyle sıfır on falan. Ha, kills. Ha, bir kez P V P ben kazanmışım falan. Hadi bir de Wizards oynayalım. Wizards'ta büyücüyü çok seviyorum. Alıştım da biraz biliyorsunuz o ilk oynayışımızda Wizards'ı oynamıştık yanlış hatırlamıyorsam. O zaman bir deli akmıştık Selim'le Deli birlikte. O gerçi karşı takımdaydı da. O videoyu da izlemediyseniz sağ üstteki karttan izleyebilirsiniz. O da güzel bir videoydu. Hani ilk T N T oyunları videomuzdu. Daha pek bilmiyorduk oyunları falan. O yüzden çok böyle atraksiyonlu geçmişti. Şimdi yavaştan artık öğrendik hepsini. Gerçi çok öğrenecek bir şey yok. Bunlar mini tatlı şirin oyunlar. Ee, hani ne bileyim işte. Tam böyle şey ya, atıyorum canın sıkıldı. Kafa dağıtmak istiyorsun. Gir hepsini tek tek oyna. Hepsi kısa ve şirin yani. O yüzden seviyorum ya bu T N T oyunları olayını. Şey de yok hani böyle. İşte Splef'ler zaten birazcık şansa dayalı. T N T Tag de şansa dayalı. Ya böyle keyifli ya işte, keyifli oyunlar. Hadi bakalım. Wizards birazcık daha şeye dayalı ama hani birazcık bilmek lazım oyunu. Ben şimdi bakayım ne seçeceğim. Select Class Fire. Ben ateşçi olacağım.
Hadi bakalım. Haydi. Sanki takımımız iyi gibi. Al bunu. O kırmızıyı alırım ben. O kırmızı bende. O kırmızı bende. Bak. Boom. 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 Sarp Atilla kaç kişiye karşı be. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Al bunu. Yakarım. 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 İşte bu. İşte bu. Hiç hiçbir kill alamadım. Habire işte bu diyorum. Güzel. Güzel güzel güzel, ölecek o. Burası bizde. Ah ah ah. Taklaya geldim ulan. Dur. Tamam tamam. No problemo. No problemo. Dur. Her yer redde yalnız bak, hiç hoş değil. Oha, lag var, hack var. Oh, öldürdü. Ö, ö, ben mi öldürdüm? Başkası mı öldürdü? Tamam. Artık şuraya alak mı? Oh. Al bunu. Ya gene öldüm. Bir dakika ya, biz, biz niye her yer redde? Şaka mısınız ya? Biz blues. Yapma bunu ya. Adamlar burayı iyi koruyor. Of, bu iyiydi. Al bunu. Al bunu. Oh, ah, havada öldük. Ha, birini aldım ama. Güzel güzel güzel. Bir yere aldık. Şimdi farklı klası da geçebilirim. Şurayı almak istiyorum ya. Çok ballılar. Al bunu. Al bunu. Ya dur, klas değiştirelim. Ne oynayabiliriz? Kinetik. Ice. Wither. Blood. Aha, karar veremedim. Kinetik olsun hadi. Kinetik olsun bir dahakine. Git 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 git. Şurası blue, tamam. Orası kırmızı. O zaman ben kundum yapayım. Farklı bir yere gidip gizli gizli alayım. Kimseyle muhatap olmayacağım. Al bunu. Al bunu. Al bunu. Öl artık. Ya, ya niye ben ölüyorum ya? Kinetik. Bakayım, merak ettim. Kinetik nasıl? Böyle bir şey atıyor.
Hadi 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 vur vur vur. Ah! Ah be, bunu beğenmedim ben yalnız. Tamam, bir yer bizde. Hadi ya, ikinciyi de alalım. Gözünü seveyim takım. Ha, üç red. Tamam, düzeldi. O bitiyor lan. bin beş yüze yüz yuh. Kırmızı takım bizi resmen parçaladı be. Oradaki o eşek herif. Ben hep yanarak ölüyorum. Millet yanmıyor. Olayı görüyor musun? O adamı alacağım ama. Al bunu. Yandı o. İşte bu. Aldım. Ya. Tamam, bir kişiyi aldım ama <laughs> niye ölüyorum ya? Aha. Ah be, öldü herif ya. Yok ya, ezile ve geneldik mübarek. Biri, biri bana deli gibi taradı ya. Vay be. Kaç? yüz yetmiş bire iki bin. Yuh. Adamlar resmen bizde dalga geçti ha. Şaka gibi. Şimdi dur bakayım. Bir yerde Bowlu'yu oynayacağım. Bowlu hoşuma gidiyor. yirmi dört kişi. Bu da çok sıkıntı ya. Oklu. Zor yani. Bunda şey yapıyorsun herhalde. Hani alttaki T N T'lere ok atıp onları aktif hale getirip öyle öyle altını kazıyorsun gibi gibi. Ama aralarından en zor mu diyeyim? Yo, gerçi hepsi aynı zorlukta da biraz sıkıntı ya hani. Hem kaçıp hem ok atıyorsun falan. Ok atmak için duruyorsun vesaire vesaire. Biraz sıkıntı. Ne bakıyorsun? Ha, Steve ne bakıyorsun? Ulan ya. Evet, başladı şu an. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Başlayacak birazdan. dokuz, sekiz, yedi. Bu çok sıkıntı ya. Şuralarda takılmak lazım. Biri aşağı atlamış bile, manyak herif. Ah. Of, ta en aşağı düştüm be. Ay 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 ay. Ay. Dur dur dur. Çok sıkıntı, çok sıkıntı, çok sıkıntı. Dur tamam, iyiyiz iyiyiz.
İyiyiz, tamam. Birisi yukarıdan bizi tarıyor resmen. Bizi biri yukarıdan tarıyor. Bizi biri yukarıdan tarıyor. Mübarek. Mübarek herif. Uyuz. Uyuz. Yukarıdan biri ok atıyor. Gördüm o oku yani. Uyuz uyuz okladı biri bizi. Neyse arkadaşlar, üç bölüm attık. üç oyun attık yani. Wizards attık bu sefer farklı olarak. E, Boss Splef, T N T Run, T N T Tag dört oyun attık gene ha. Ne ara attık ya? Gerçi T, tabii T N T Tag çok kısa sürdü, doğru. Ondan ötürü dört oyun atabildik. Arkadaşlar umarım keyif almışsınızdır. Ee, muhtemelen zaten ben size hani onu da söyleyeyim. Ee, yakın zamanda hem Cem hem de Selim abiyle birlikte seri gelecek. Ee, farklı oyun Forest da gelebilir. Birçok şey var aklımızda. Kapışmalar devam edecek biliyorsunuz zaten. T N T oyunlarını da oynayacağız. Para savaşlarını da oynayacağız. Ek de çekeceğiz. Ee, hani onlara multi oynamayı daha çok seviyorum. Çünkü o muhabbeti çok ayrı oluyor onların, hani Egg'in Bed'in falan. Öyle yani, haberiniz olsun diye bir söylemek istedim. Ee, hani iki seri başlayacağız. Selim abiyle bir Minecraft bir Forest serisi başlayacağız. Yani planlamamız bu şekilde. Cem'le de bir haritaya başlayacağız. Öyle yani, böyle mini oyunları birazcık azaltıp daha çok seri halinde gitmeyi seviyorum. Ee, çünkü hep kanalda her zaman seriler az olmuştur. Ve ben cidden hani seri yapmayı daha çok seviyorum. Hani tamam, Bed Egg Wars da bir seri gibiydi, yirmi beş yirmi altı bölüm. Hani uzay macerası gibi, hani böyle bölüm bölüm giden serileri daha çok seviyorum. O yüzden seri şekline gireceğiz yalnız. Burası ne ya böyle? Vay, güzelmiş ha. Oradan geçince ne oluyor? Dur merak ettim. Dur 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 dur. Buradan geçebilecek miyim? Yok, yapıştık. Neyse arkadaşlar, <laughs> umarım keyif almışsınızdır. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.